Şimdi Türkiye'de e, bir savaş var. Bir fikir savaşı var. Bir kısım diyor ki kızlar üniversiteye gitmeli. Bir kısım da diyor ki kızlar üniversiteye gitmemeli. Şimdi yobazlık farklı bir şey arkadaşlar. Yobazlık nedir biliyor musunuz? Yani bir insan sağcı diye yobazdır, solcu diye aydındır diye bir şey yok. Yobazın dini, dili, ırkı, milliyeti, sağcısı, solcusu olmaz. Yobaz yobazdır arkadaşlar. Yobaz sağcıysa da yobazdır, yobaz solcuysa da yobazdır, yobaz C H P'liyse de yobazdır. C H P'li de çok yobaz gördüm, e, muhafazakar da çok yobaz gördüm. Muhafazakar çok aydın insan gördüm, C H P'li çok böyle yobaz insan gördüm arkadaşlar. Yobazlık çok farklı bir şey. Şimdi kızların üniversiteye gitme meselesi. Artık bir üst akıl olarak, tamam mı? Şu işe, tamam mı? Bir aydınlığa kavuşturma vakti. İki tarafta cahil arkadaşlar. İki tarafta cahil, iki tarafta sürü psikolojisiyle güdülüyor. İki tarafta kendi aklıyla hareket etmiyor, onlara üflenen, onlara fısıldanan algılarla hareket ediyorlar. Şimdi kızların üniversiteye gitme meselesini bir konuşalım. Birinci güruh ne diyor? Kızlar üniversiteye gitmesi doğru bir şey değil diyor. Kızlar üniversiteye gitmemeli diyor. Siz yanlışsınız. Neden? Kızlar üniversiteye gidebilir kendi özgür hür iradeleriyle. İkinci güruh ne diyor? Kızlar üniversiteye gitmeli, mutlaka gitmeli. Sanki kızların üniversiteye gitmesi toplumu ve dünyayı kurtaracak mı kadar önemli bir meseleymiş. Ya kardeşim siz daha büyük bir cahilsiniz. Tamam, üniversiteye isteyen kız gidebilir. Ama kızların üniversiteye gitmesi yani sizin borazanlığını yaptığınız kadar önemli bir şey değil. Cevizin bile kabuğunu doldurmayacak kadar boş bir mesele. İçi boş bir mesele için tellal gibi çığırıyorsunuz. İçi boş bir mesele için ortalığı ayağa kaldırıyorsunuz. Üniversite kadar boş bir şey yok. dört, yirmi yıllarını veriyorlar üniversiteye, ondan sonra da atanamıyorlar, oturdukları yerde ağlıyorlar. On, ya tamam, gidebilir. İsteyen kız gidebilir. Ama şöyle bir şey var. Üniversiteye gitmesi bir kızın topluma bir faydası yok. Sosyolojiye bir faydası yok. Toplumun düzenine bir faydası yok. Kızın kendisine bir faydası yok. Kızın ailesine bir faydası yok. Üstüne üstlük bir dünya zararı var. Bir dünya zararı var. Neden? Bir kızın en verimli, en doğurgan, en ışıltılı yıllarını sen üniversite gibi bir çöplüğün içine atıyorsun.
Ne gerek var? Bunu deyince de işte kapitalist sistem öyle uzman bir e, şey kurmuş ki böyle düşünenleri hemen linçleyebilmek için cahil insanlar tarafından linçlenmesi için hemen ortaya atmışlar. Okuma düşmanı. Yani güya biz okuma düşmanıymışız, ilim düşmanıymışız. Oku kardeşim, ilim oku ya. Benim ne tanıdığım ev hanımları var. Profesör gibi okumuş, öğrenmiş. Okuman için, illa öğrenmen, bir konuda uzmanlaşman için üniversiteye mi gitmen gerekiyor? İkiniz de cehalet içerisindesiniz. İkiniz de algılarla hareket ediyorsunuz. İki güruh da, iki cephe de algılarla hareket ediyor. Mantıksızsınız, kuş beyinlisiniz. Kendi beyninizi kendiniz kullanamadığınız için dışarıdaki kuvvetler sizin beyinlerinizi kullanıp yönlendiriyorlar.